Prime Man A S M R'a hoş geldin. Keyifli seyirler.
Ah, lanet olsun. Lanet olsun. Ah, ah Marius, ah. Ah Marius. Zindana düşeceğim. Hiç aklıma gelmezdi. <laughs> İnanamıyorum. Flavia. Flavia, seni çok özledim Flavia. <laughs> Flavia. Başıma gelenlere bak. Flavia. Kim bilir ne yapıyorsun şimdi? Her yer çok karanlık. Zifiri karanlık. Ah. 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 Fare bu. Fare bu. Pis fare. Defol. Aynı Maria'ya benziyorsun. Defol. Bize o pusu kuranlar kimdi acaba? Flavia. Demek eski eşini kaybettin. Birileri öldürdü. Ben Flavia ile sevgili olsam acaba? Aa, ne diyorum ben? Zaten sevgiliyim Flavia ile.
Flavia'nın aklı eskide kalmayacaktır umarım. Biliyorum eski eşini kaybetmesi çok zor. Onu anlayabiliyorum. Ama üzerinden kaç yıl geçmiş. Umarım beni sevmesinde, beni sevmesinin önünde bir engel olmaz bu. Kim bilir ne yapıyor şimdi. Umarım beni yakaladıklarını öğrenmiştir. Tahmin ediyordur. En azından belirsizlik içinde kalmaz. Ama bu sefer de yakalandığımı öğrenince infaz edileceğimi öğrenecek. Yarın sabah infaz edeceklerdir beni. Son bir gece. <laughs> Aman tanrım, son bir gece. Son bir gecem kaldı. Ömrümün son gecesi. Çocukken kaybettiğim annem. <laughs> Ailem. <laughs> Çocukken kaybettiğim ailem. Babam. Kardeşlerim. Hiçbir akrabam elimden tutmadı. Çocukken Roma şövalyesi olunma, olmak için <laughs> beni <laughs> aldılar götürdüler. Roma şövalyesi yapabilmek için. O günden beri doğuştan şövalyeyim, askerim. Hiçbir kıza aşık olmadım daha önce. Hiçbir kızın elinden tutmadım. Beni bir sürü kız sevmişti. Ama hiçbiriyle evlenemedim. Bir yuvam olmadı. Bir çocuğum olmadı.
Şimdi de tam Flavia ile sevgili olmuşken, uzaklara kaçmak isterken <laughs> son bir gecem kaldı. Sadece son bir gece. Tamam Marius. Kendine gel. Kendine gel. Sakin ol. Sakin ol. Ah Stevan. Stevan. Beni yarın sabah infaz ederler diye düşünüyordum. Daha yeni geldim. Bu akşam mı infaz edecekler? Ne getirdin? Anladım. Evet, Victor'un, eski şövalye Victor'un Kartaca'ya kaçtığını ve Kartaca'da büyük bir ticaret adamı olduğunu duymuştum. Sonra bunun yanı sıra öğrencilere gönüllü olarak felsefe, hayat dersleri falan veriyormuş Kartaca'da. Çok güzel bir hayatı olmuş. Burada Roma'da şövalyeyken onu çok eziyorlardı. Hakkında infaz çıkmıştı onun da. Kartaca'ya kaçmıştı sonra Victor. Bilge Victor diye anılıyormuş hatta. Doğru mu? Gurur duydum onunla. Ona mektup yazsam bu getirdiğin kağıt ve kalemle beni kurtarır mı dersin? Bu kaleden hiçbir çıkış yolu yok mu Stevan? Bir küçücük fare deliği kadar bile olsa. Anladım. Demek o yüzden getirdim bunları. Victor. Doğru ya Victor. Burada Tiana'da, bu kalede eski bir şövalyeydi. Ve bu kaledeki o gizli çıkışı muhtemelen biliyordur.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Stevan. Ben burada... Ben burada yazmayayım Stevan. Mektubu sen yaz. Birisi gelirse yakalanırız. Beni ailem öldükten sonra Roma şövalyeleri beni şövalye yapmak için, çocukluktan şövalye yapmak için götürmüşlerdi. Biz Viktor'la orada karşılaşmıştık. Onunla tahta kılıçlarla oyun oynar, ağaçlardan topladığımız kozalaklarla oyunlar oynardık. Kozalakları birbirine bağlardık. Sonra onları kırbaç yapar birbirimize savururduk. Çok özlediğimi söyle mektupta. Onun da ailesini düşmanlar öldürmüştü eskiden. Eğer bu kaleden çıkıp Kartaca'ya kaçmama yardım edebilirse onunla kader ortağı olacağız neredeyse. Aa, ayağım. Viktor bu kaleden o gizli çıkışı ah, tekrar mektup yollayarak bize söylesin. Stevan, sana minnettarım dostum. Sana minnettarım Stevan. Ah. Büyük ihtimal beni yarın sabah infaz edecekler. Bu mektup Viktor'a gitmeden ben büyük ihtimal ölmüş olacağım. Ama belki bir umut. Belki infazımı ertelerler. O zaman zarfında Stevan, Viktor'dan belki mektup gelir. Tamam. Tamam Stevan. Sana minnettarım dostum. Seni çok seviyorum dostum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.